Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi Temmuz Şanlıurfa programıyla karşınızdayım. Ee, şu an sabah, e, sabah saat e, yedi suları. Ben bugün pazar günü işe gideceğim ve işten döndükten sonra da e, ailemle birlikte Bodrum'da, e, Deniz Motel'de, merkezde, orada olan e, bazı yarışseverlerimiz var. Onlara da duyuru yapmış olayım. E, ziyaret ederlerse güzel bir e, sohbet e, sohbet toplantısı yapabiliriz. Hasbihal ederiz. Bu duyurumu da yap, yap, yapmak isterim. Ee, bir hafta boyunca dediğim gibi videolarımız e, ve yarış sonu analizlerimiz eksik olabilir, şu olabilir, bu olabilir ama haftaya pazardan itibaren yine e, videolarımız yine eksiksiz, sizlerin de beklentisine cevap verebilecek şekilde dolu dolu <clears throat> yine edebi metinlere dem vurarak e, devam edecek arkadaşlar. Biz e, at yarışı grubu olmaktan ziyade bir iyilik hareketi olduğumuzu söyledim. Dün gene İzmir'de e, neredeyse her ayağa e, banko bularak, e, bütün ikilileri sıralı bahislerini bularak tüm e, WhatsApp üyelerimizin yüzünü güldürdük bayram arefesi. Ankara'da sizlere de verdiğim yorumda başarısız olduk. E, bunun yani mazereti yok arkadaşlar. At yarışı böyledir. Doğru düşünürsün. İşte Yamanlar Bey'i doğru düşündük. Banko dedik. Ama yarışı kaybetti. Rakipleriyle birlikte yarım boy yarım boy kaybetti. Bu at yarışının doğasında var arkadaşlar. Her zaman doğru düşündüğünüz şeyler cereyan etmez. Ee, dün e, oyun bulup havuzumuza, iyilik havuzumuza para gönderen arkadaşlarımıza e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, e, yani bunlar söylenmez ama biz kendimiz, özellikle ben birebir tespit ettiğim insanlara evine gidip veya e, inandığım zaman hesabına para yollayarak, işte kanserli hastalarımız var, babası kanser olan var. Evvelsi gün yine bir kızımızın eğitim masrafları için belli bir miktar yardımda bulunduk. Bunlar söylenmez. Biz yönetim kurulu olarak zaten hep beraber yapıyoruz bunu. Sadece ben değil. İşte oyun bulan arkadaşlar elli buldu. Şey atıyorum. Dün İzmir'de mesela nereden baksanız elli altmış kişi üçer bin lira buldu. yüz gönderen oldu. üç yüz gönderen oldu. Gerçekten çok güzel E, olaylar oldu. Arkadaşlarımız herkes gönlünden kopan elli, yüz ne varsa gönderebiliyor. Biz de o paraları, biz elçiyiz arkadaşlar. Yardıma muhtaç olan insanlara yardım ediyoruz. Muhtaç derken Allah kimseyi muhtaç etmesin ama e, işte hepimiz düşer kalkarız. Şu anda işler bizim için bazılarımız için yolunda gitse de yarın ne olacağımız belli değil. Dolayısıyla kimse kimseye yüz çevirmesin, sırt çevirmesin arkadaşlar. Evet, bu e, iyilik hareketimiz son hızla devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bana inanan, benimle yola çıkan arkadaşlarımıza yürekten e, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hemen sonuçlara bakalım. İzmir'de neler olmuş. Gallop to Win İki atlı önerdiğimiz bir safkanda Black Panther'in arkasına Dasip Sky'la e, ikili bahisten elli altı lira gibi yüksek bir ikramiye kazandık. E, Black Panther'in zaten geçilmeyeceğini söyledik. Arkasına da üç at önerdik ve altmış iki lira Ganyan'la Dasip Sky gerçekten dimdirek bir atın arkasına arkadaşlar bir at, işte üç at bağladığınız zaman elli altı misli gerçekten çok güzel bir ikramiye kazandık. Yine Yemen Güzeli bankomuzdu. Best Friend bankolarında bankosuydu. Yine bu koşunda ikilisini e, armağan ettik. Blue Thunder ikinci atımızdı. Shakina, Criminal hep önerdiğimiz atlardı. Üçüncü, dördüncü atlarımızdı. Mystical Victory anlattık. Annesi Gazi şampiyonu Mystical Victory çıktığı gibi kazanacak dedik. Bu koşuda da yine direkt ikilisini önerdik arkadaşlar. E, Fearless Flame'le e, bu koşuda da ikili olarak e, sizlere ikiliyi armağan ettik. Yine e, tabii ki aynı zamanda Pantimento Amerikan ve White Cattleya ile birlikte bakalım. Evet. E, sıralı beşli bahisini de armağan ettik. Sonrasında Turkish Legend alternatif bankosu, bankomuzdu. Aksakallı alternatif bankomuzdu. Arkasına ben Hitman üçüncü sırada önerdim. Bir de e, Star Force dedim. Başka da önermedim. Yine buranın ikilisinde arkadaşlar e, affetmediler. Yine günün büyük bombalarından My, e, bombalarından Mylin e, alt hatta çatımızda vardı. üç numara, dört numara Canımsın üçüncü oldu. Yine o vardı. yirmi yetmiş beş e, Ganyan'lı arkadaşlar. O da gelse çok daha yüksek bir ikramiye verecek. Daha yüksek güzel bir ikramiye verebilirdi. Yine Suer'den e, üç at, üç at içerisinde çatıda önerdik arkadaşlar. Gerçekten e, çok başarılı e, bir yorumda bulunduk. üç at içerisinde yüksek ganyanlı bir atı bulmak da bir e, başarıdır diye düşünüyorum. Hani biz şey için kendimize pay çıkarmak anlamında değil, böyle yüksek ganyanlı atları çatı içerisinde önermek küçük kurgu yapan arkadaşların da elini kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi beş liraya üç liraya biz bunu WhatsApp sayfamızda ve Atın Kadar Varsın Facebook sayfamızda zaten kuponları ve e, yorumu da e, başarılı yorumlarımızı sonradan paylaşıyoruz. Arkadaşlarımıza, üyelerimize sonradan katkısı olur diye. Altılı ganyan üç bin yüz doksan bir lira, işte beşli ganyanı misli bulan oldu, dörtlü ganyanı misli bulan oldu. Gerçekten çok güzel ikramiyeler bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. At yarışı böyledir arkadaşlar. üç gün önce de hatırlarsınız. Ee, yani dört defa altılı, dört tane altılı bulduk. Ondan sonra bir iki gün stop çektik. Ama yine nokta atışı yaptık. Çok kolay bir şekilde bulduk. Bu oyun böyledir arkadaşlar. Yani üç gün dört gün bulamayınca enseyi karartmayın lütfen. Umarım e, yarın Urfa'da da şans yanımızda olur. Bakalım Urfa'da sizler için nasıl bir e, program Çalışması yapmışız. altıncı koşuyla birlikte bir kere on iki tane koşu var. Gerçekten çok geniş bir program var. altıncı koşu yedili plase başlar. Hemen buradan da açayım ben. Evet, on koşu gördüğünüz gibi on iki koşu var. altıncı koşuya gelelim. Evet, koşuya baktığımızda Kılavuz Ağası, Tilki, mo, e, bakalım Teyyare, çok seri atlar. Ben e, son yarışında A üç grupta ikinci olan, bin iki yüz mesafeli koşuda ikinci olan Oğlum Kayra'ya kalemi kırıyorum. Birinci altılı için de değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi seri atlar e, Teyyare ve Tilki önünde bitirebilecek Kılavuz Ağası ilk rakibi olur. Sonrasında sağ solu belli olmaz. bir numaralı İpekcan, altı numaralı Fırtına İbo ve dokuz numaralı e, Tilki diyorum arkadaşlar. Burada da yazdım, e, yazıyı büyüttüm elimden geldiği kadar. Mümkün mertebe bilgisayarda e, izlemeye bakın ya da e, cep telefonunuzu yan çevirip ekranı büyütmeye bakın arkadaşlar. Bu yazıların, yorumların e, sizlere çok faydası olabileceğini düşünüyorum. Sonrasında altılı ganyanın ilk ayağına gelelim yorumlarımıza. yedinci koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum. Yine gerçekten zorlu bir koşu. Hemen burada da sizlere açayım. Benim saf, e, ilk şans safkanım e, Fast Line. Bu safkan bildiğiniz üzere çok güçlü bir orijini var. Son yarışında numara götürdü ama çok seri rakiplerinden etkilendi. Gördüğünüz üzere Karahisar, Tulparan gibi safkanlarla kardeş. Ama Demirhan, Thunderman, Katastrof, Buz Kuralı gerçekten çok seri rakipleri var. Etkilenebilir. on bir numaralı Zelih, e, Neslican Hatun'dan ben çok iyi bir e, sprint yarışı bekliyorum. İlk rakibi olarak bu safkanı öne-, öneriyorum. Bu safkan e, baktığımızda e, son yarışında kıpırdadı ama e, Yalpagan, Çet gibi kumcularla kardeş arkadaşlar. Sonrasında Ulaşan diyorum. Hem sprint yapabiliyor hem kaçabiliyor. Bir yarış gördü. Aradan çıkacak. E, çok güçlü bir e, orijini var. beş on bir yediyi yazalım. Sonrasında üç dört üç Katastrof, dört Demirhan, altı Thunderman ve bir safkan daha önermişiz. on üç numaralı Zelih Sultan. Bu kısakta zaman zaman sprintler atabiliyor. Zor bir koşu arkadaşlar. Sıralamam beş on bir yedi, üç dört altı on üç. İkinci ayak şartlı beş, üç yaş İngilizler bin iki yüz kum, e, kum. Ben bu koşuda çok sayıda kaçak safkan olduğu için öncelikle acı sprintli safkanları e, şans verelim derim. Şu koşuyu da açalım şöyle. on altı tane safkan var arkadaşlar. E, koşudaki kaçakları sizlere şöyle bir zikredeyim. Balıkçı Faik iç starttan çıkacak. Üçüncü kulvardan çıkacak. İnanılmaz seri bir at. Yine Dar Sokak son yarışında da bankomuzdu. Bu safkan on bir kulvar dezavantajı var. E, sonrasında bir safkan daha var. Korkusuz Adam bu safkanda iç starttan çıkacak. Bu safkanda inanılmaz seri bir safkan. Tabi Mirtay var, e, Miss Adana var. Yani Varoğlu var ama baskın olarak bu safkanlar daha öne çıkıyor. Ben dokuz, yedi, on biri mutlak suretle yazalım. Sonrasında kaçaklardan üç, beş, dört diyorum arkadaşlar. Yani önceliğimiz sprinterlerde Yellow Fatherly, Float Grill ve Kumarbaz diyorum. Sonrasında da Balıkçı Faik, Dar Sokak ve Korkusuz Adam. Ben ayıramadım. Sizler ayırabilirsiniz arkadaşlar. altı at öneriyorum çatı için. Bahis oyunları içinde bir, on beş, on. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Hemen buradan da sizlere açayım arkadaşlar. Evet, bir kere yamak bir yarışı. Yani en az yarış kazanmış aprantilere ait bir koşu. Şart dört. Handikap puanları bizim için çok önemli. Handikap puanı olarak Gloin son yarışında kıpırdadı. Mutlak surette şansı var ama biz gidişata göre biraz da şans vereceğiz. Ben iki tane atı öne çıkaracağım. iki numaralı Mark Time'ın bu safkan daha çok kısalarda başarılı olsa da uzunda da sınıf koşularda e, galibiyetleri var. Bugün için kendisini böyle aman aman bozabilecek bir safkan yok. Yanında gidecek bir safkan yok. Arkasında tabii ki Tulparan gidecek. Takip etmene gidecek. Bir ihtimal Trustable gidecek. Ama ben Mark Time'ın sonlara kadar formda aprantisiyle dayanabileceğini düşünüyorum. Tabii ki olumsuzluk, yani her zaman öngörümüz gerçekleşmez. Takip et beni ve Tulparan bir anda e, numarayı almak isteyebilirler. O zaman da yarış sprinterlere döner. Ben bir tane sprinter önereceğim yanına kurgu için. beş numaralı Osmaniye çocuğu. İki atla geçeceğim kurguyu. Bir kaçak bir şey, e, bir sprinter olarak tabii ki Kocaoğlu'nun, e, kıpırdayan Gloin'in e, geliri de yok değil arkadaşlar. Hatta Tulparan'ın atlayıp zaman zaman e, başarılı yarışları var. Ama kurgu için ben iki at e, seçeceğim. iki ve beş olarak şurada altılımızda da göstereyim. iki beş olarak ayırdım. Ama dediğim gibi en azından beş lira yani fazla hatta yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dördüncü ayağa gelelim. Şartlı üç dişi üç yaş taraflar bin iki yüz kum. Şurada da sizlere yarışı açayım. Gördüğünüz üzere ışıklı safkanlar var. dört beş tane. Ee, bunun dışında da yine e, farklı koşabilecek tabelaları olan safkanlar var. Seri safkanlar var. E, Şirinimsin, Dicle Rüzgarı, Dizdar Gülü son yarışında startta kaldı. Bunlar ayağına çabuk safkanlar bitirebilir ama ben son yarışında da cazipken önerdiğim yirmi lira ganyana gelen ilk yarışında önerdiğim Dicle'nin kızına e, kalemi kırıyorum arkadaşlar. beş numaralı safkana. Sebebine gelince bu safkan e, ilk yarışını bu pistte bin iki yüz kumda bir yirmi dört gibi oldukça parlak bir dereceyle kazandı. Aynı gün bir yirmi yedi, bir yirmi sekizler yaptı farklı gruptaki atlar. Bir ilk yarışında bin iki yüz kumda bir yirmi dört doksan üç gibi bir dereceyle kazanan safkanın bence peşi bırakılmamalı. Yarış yine bin iki yüzde arkadaşlar. Üstelik e, o gün de anlatmıştım. Pedigri doneleri de çok sağlam. Annesi Özgün Bal'ın yavrusu. Alankoz gibi bu pistte ve her pistte başarılı olmuş bir safkanla kardeş. Özgün, e, Özgün Bal aynı zamanda Kemiyatul Irak, Yavuz Han'ın da annesi olan bir Kemiyatul Irak yavrusu arkadaşlar. Ajda'nın kızı Bağda, Bağdagül'ün yavrusudur. Özgün Bal gerçekten inanılmaz bir güçlü bir pedigrisi var. Bence ilk yarışın yarısı kadar koşsa kazanır ve bank öneriyorum. Başka ayaklarda Bir tasarruf kullanacaklar. üç, iki, bir, dört sıralamasını öneriyorum. Dediğim gibi tay yarışıdır, belli olmaz. Bir safkan ilk yarışını koşar, ikinci yarışında aksilik yaşar. O olur, bu olur. Her şey bir risktir. Özellikle doğu illerinde. Beşinci ayak Maiden, iki yaşlı İngilizler bin kum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Totolar yedi dokuz, yedi dokuz, yani bir tek üçüncülü olan bir safkan var. üç tane de kapalı kutu safkan var. Yani risk oranını görüyorsunuz. bin metrelik bir kum yarışı. Maiden e, vesaire vesaire anlatmaya gerek yok. Sizler zaten biliyorsunuz. Zor bir koşu. Ben iki dokuz bir on beş sırasını önereceğim. Onlardan da bahsedeyim. Ankara'da iki yarış gören pistte oldukça başarılı Barbel ve Seriat Racerman'le e, annesi kardeş olan bir numaralı Black Cell, yine Seriat Intocu ile kardeş olup bir solukta bitirebilecek iki numaralı e, Çetebaşı, bu safkanı başa aldım. Süper Kumcu Kısrak Dancing River, e, River'la <clears throat> Volda River yavrusudur. Annesi kardeş olup farklı koşabilecek on numaralı Zarip. Burada göstereyim arkadaşlar. Evet, e, sonrasında yine ilk yarışında, buradan da bakalım gözüküyor ekranımız. Evet, ilk yarışında Adana'da seriliyle dikkat çeken Çimdes, dokuz numaralı Silver Fong ve beş numaralı Brokoli diyorum. iki dokuz bir on beş benim sıralamam, sekiz yedi dört daha sonra arkadaşlar. Gelelim altıncı aya. altıncı ayakta da handikap on dört, dört yukarı İngilizler bin iki yüz kum, gerçekten zorlu bir yarış. on sekiz safkan start alacak. Ee, hani derler ya ne vereyim abime. Koşuda Hovarda, Great Attack, Kara Kartalım, Run, Hood, bakıyoruz aşağıdan El Fuego, Otantik, Cahil, Arbedaşlı, gerçekten birbirinden seri safkanlar arkadaşlar. Gününde olduğumu bu safkanlardan hangisinin baskın çıkıp bitirebileceğini kestirmek gerçekten çok güç. Tabii ki kısa mesafe oldu mu e, ayağına çabuk safkanlarda da e, bu tip koşularda hem kiloyu hem jokeye biraz da iç kulvara bakacağız. İç starttan e, çıkacak olan mesela Kara Kartalım dörtten çıkıyor. Neden iç start arkadaşlar? Bunu da anlatayım. E, zaten birçok seri safkan olduğu için yani atıyorum on dördüncü kulvar, on altıncı kulvardan çıkacak <clears throat> seri safkan veya bir favori safkan yani mutlak surette gerilere düşüyor. E, dışarıdan gelip e, bir anda önlere, e, önlerde yer kapması gerçekten kolay değil. O yüzden kısa mesafeli sürat yarışlarında ayağına çabuk ve iç start avantajlı safkanlara ilk sıralarda şans vermeliyiz. Bunu da bir e, yarış kurgusu yapanlar için, e, çalışan arkadaşlarımız için, genç arkadaşlarımız için de bir bilgi olarak, antiparantez olarak verelim arkadaşlar. Evet, gelelim. Bu safkanlar içerisinde ben ayrım yapmayacağım. Otantik, Run, Kara Kartalım, Great Attack kaçaklardan seçtiklerim, Magic Value, Dynamite Harmony, Kara Panter'de sprinterlerden seçtiklerim on altı, altı, beş, üç, bir, on bir, on iki, Ama koşu gerçekten şey, buraya kadar kolay gelecek olan varsa da devam edebilir. Şu önereceğim rakamlardan yedi, on dört, on iki, on yedi, on sekiz ve dokuz. Evet, benim kurgumda şu şekilde arkadaşlar. İlk ayağa altı, yedi at yazdım. İkinci ayak beş, altı at yazdım. Üçüncü ayakta kurguda mecburen çalmak zorunda kaldım. Mark Time'ınla beş numaralı Osmaniye çocuğunu yazdım ama sizler bahsettiğim atlardan da en azından beş çıkan at yazabilirsiniz. beş, e, dördüncü ayaktaki bahsettiğim Alan Kozla kardeş beş numaralı Safkan'a Kısra kalemi kırdım. Tabela yanında iki dokuz bir on beş e, tay yarışları potansiyelli ayağına çabuk safkanlara şans verdim. Son ayakta da biraz önce bahsettiğim gibi kaçak ve sprinterlerden oluşan bir çatı önerdim arkadaşlar. yedi at. E, bu kurgu e, seksen doksan lira civarında bir kurgu. Bunu ortak yatırabilirsiniz veya farklı bir ayakta e, atıyorum son ayakta iki ata getirip beş on liraya çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben ortalama bir e, kurgu öneriyorum. Yüksek bir kurgu önermek e, şeyimiz değil. Özellikle dün mesela İzmir'de üç bin lira veren artılda üç tane banko önerdim. üç liraya kazandı ve üç liraya dört liraya e, arkadaşlarımız oyun buldu. Yani oyunun programın gereği neyse biz ona göre oyun öneriyoruz. Yani bir at bankoysa banko diyoruz arkadaşlar ama e, banko maalesef e, önerdiğimiz beş numaralı bile kazanma, yıkılma şansı yok mu? Var, tay yarışıdır. Dolayısıyla özellikle Elazığ'da, Şanlıurfa'da banko bulmak, oturtmak e, çok zordur arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, ben bir haftalık dediğim gibi tatile gidiyorum arkadaşlar. Gidip de görmemek var, gelip de e, bulmamak var. Hakkınızı helal edin. E, geldiğimizde zaten orada da sizlere e, yayınlar yapacağım. E, sizler de e, sevdiklerinize zaman ayırın arkadaşlar. Hayat dediğimiz şey inanın e, yaşanmış e, anlardan ibarettir. Gerçekten öyle. Yani para pul peşinde eşyaya muteber etmeyin. Tabii ki mekanınız olsun, e, sahip olduklarınıza e, sahip çıkın, onlara değer verin ama gerçekten e, insan biriktirin, insan peşinde koşun. Onlara eliniz değsin, yüreğiniz de, değsin diyorum arkadaşlar. Ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Hepinize yarınki yarışlar için e, bol şanslar.